Mason James, Matchbox şehrinin kalabalık sokaklarında Blaze Blitzer'la ilerliyor. Kayla, yangın burada. Bina boşaltılmış ama senin yardımına ihtiyacım olacak.
Geldim Mason James ve tekneye yangın hortumu bağladım. Yangını hem karadan hem de denizden söndüreceğiz.
İyi fikir. Söndürelim şunu. Foş. Yangın şimdi sönecek.
Hey Mason James, şehirde bir alarm daha çalıyor. Tarihi saat kulesi yanıyor. Aynı anda iki yangın söndüremeyiz.
Mason James konuşuyor. Tüm acil yardım personeli yardıma gelin.
Saat kulesi yangını büyüyor.
Tekrar ediyorum. Yardım gerek. Sesimi duyan var mı?
Seni duyuyoruz Mason James. Ben müthiş Annie ve kardeşim çılgın Wyatt. Tamam.
Vahşi Wyatt desek daha iyi. Tamam.
Bunu tartışmanın zamanı değil çılgın Wyatt. Acil durum var. Nasıl yardım edelim?
Tarihi saat kulesi yanıyor. Onu hemen söndürmeliyiz.
Kurtarma helikopteri hemen geliyor. Pervanesi varsa uçurabilirim ben. Wyatt, helikopteri hazırlayınca yukarıda buluşalım.
Bu iş için doğru arabayı bulmam lazım. Hmm, bu olmaz. Hmm, bu da olmaz.
Wyatt, bu bir acil durum. Lütfen acele et ve seç bir tane.
İşte Questor. Bu görev için en iyisi. Hemen geliyorum müthiş Eni. Önce şu ulaşım merkezinin tepesine çıkmam gerek. İşte bu.
Yoldayız Mason James. Biraz su yükleyip yangını söndüreceğiz.
Harika. Dikkatli olun.
Mason James, rüzgar yön değiştiriyor ve yangın binanın öbür tarafına yayılıyor.
Orası inşaat halinde. Tahta malzemelerle dolu. Acele etmeliyiz.
Wyatt, suyu bırakmaya hazır ol.
Hazırım. Üç, iki, bir.
Olamaz Mason James. Rüzgar yön değiştirdi, su ateşi ıskaladı ve birkaç insanın arabası yıkanmış oldu.
Kayla, bak. Yan binada itfaiyeciler var. Rüzgar merdivenlerini devirmiş.
Olamaz. Şimdi başka merdiven gerekecek.
Hey, bu Blaze Blitzer'ın merdiveni var. Geliyorum. Sıkı tutunun oradakiler. Hayır. İnşaat malzeme borusu koptu ve merdiveni sıkıştırdı. Başka bir yol bulmalıyız.
Of, bu işe yaramıyor. Rüzgar çok güçlü.
Buldum Eni. Vahşi bir fikrim var. Beni şu çeşmeye yaklaştırabilir misin?
Şaka yapıyorsun değil mi? Bekle.
Aşağı bak.
Aferin Vahşi Wyatt.
Ne oldu? Herkes iyi mi?
İyiden de iyi Kayla. Yangın söndü ve her yer su parkına döndü.
Buradaki yangın da kontrol altında. Ama görev daha bitmedi.
Kayla, hadi şu itfaiyecileri kurtaralım. Hmm, su parkı deyince aklıma bir fikir geldi. Deneyelim bakalım. Haydi artık Blaze Blitzer. Biraz daha güçlü. Neredeyse tamam. İşe yaradı. Kayla, şu yangın hortumunu bu malzeme borusuna yönelt. Yumuşak iniş yaptıracağım.
Tamam, başlıyoruz.
Dünyanın en büyük itfaiye su kaydırağını yapıyoruz.
Yuhuu!
Hoş. Kurtuldular.
Ve yangın da tamamen söndü.
Birlikte iki yangın söndürdük.
Ve iki arkadaş edindik.
Çok güzel bir gün oldu.
Bir de yarını görelim.
Yarın yine buluşup oynayalım mı?
Tabii ki Matchbox şehrinin müthiş Annie ve Vahşi White'a ihtiyacı var.
Bir, iki, dört, macera!
üç,